Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar hep birlikteyiz. Bu videomuzda Minecraft oynayacağız. Daha önceden zaten Mini Block Craft oynamıştık. Minecraft'a benziyor demiştim. Bugün de Minecraft Survival Mode oynuyoruz. Yani şu an hiçbir şeyim yok. Ama yapabiliriz. Şimdi bir ağaç buldu diye hemen bulalım. Oyunu yeni bir açtığımız için şimdi eğitiyoruz. Eğitiliyoruz daha doğrusu. Şimdi yavaştan keselim. Hoppa. Bir adımımız oldu. Gerçek bir Minecraft, pardon, gerçek Minecraft da yani gerçek bir Minecraft gibi olsun diye böyle yapalım. Ağaç keselim. Evet, tamam keselim. Minecraft Survival Mod gibi olsun diye şöyle birazcık ağaç keselim. Ama bu oyunda saçma olan bir şey, bakın şimdi. Ben bu ağacı kestim ya. Bu ağaç nasıl devrilmedi? Ağaçlar devrilmiyor nedense. Dur şunları al. Keselim. Bunlarla bir sürü tahta yaparız. Onunla da bir crafting table yaparız. Bunların her şeyimizi karşılarız. Evet. Aa, bitti. Ha, bir tane burada bir yerde var. Heh. Bunu da keselim. on tane olsun. Kestim. Ay yok, bırakma. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi gidelim. Koşalım koşalım zıplayalım. Koşalım koşalım zıplayalım. Dur. At. Ne haber? E eşek mi? Üzerine çık dedim. Envanteri açalım. Evet, odunu seçmek için dokun diyor. Koy buraya. Çat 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 çat. Çat çat. Aa, hepsini harcadım. Buradan aha. Bir tane crafting table. Ondan sonra sopa, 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 sopa. Düğme, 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 düğme. Şundan, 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 şundan. Evet, ondan sonra bundan biraz daha alalım. Şundan da biraz daha alalım. Evet, tamam. Dur. Bunu al buraya bırak. Hayır hayır. Al buraya bırak. Bunu da al buraya bırak. Hiçbir şey olmadı, tamam. Al bunu. Al bunu da. Al bunu da. Ve al bunu da. Evet, malzemelerimiz dop dolu. Çıkalım.
Crafting table. Aha, ne oldu? Bırak hemen, bırak. Hop. Hı. Şuraya crafting table. Açalım. Aç. Hmm. Oo, ne kadar çok şey. Dur. Öncelik kapı. Sonracı merdiven. Şunu aç, şunu kapat, şunu aç. Daha fazla odun lazım. Crafting table'ımızı alalım. Evet, aldık. Şimdi şuradan sopayı seçelim. Biraz daha ağaç keselim. Ay, o da ne? Mağara mı? Bakayım. Evet, zombi mağarası. Koşalım. Koşalım. Hoppa, geldim. Oo, bu ne kadar büyük bir ağaçmış. Keselim. Kocaman ağaçları severim. Keselim de keselim. Keselim keselim. Kocaman ağaçlar keselim. Ay dur. İleri. Keselim keselim. Kocaman ağaçlar keselim. Keselim keselim. Kocaman ağaçlar keselim. Ya ne bağırıyorsun? Sabahtan beri başımı şişirdi bu yine. Sabahtan beri me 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 me. Allah Allah. Yeter de yeter. Heh. Bitmiyor bu ağaç. Nasıl bir ağaç bu? Yok artık. Bitmiyor bu ağaç. Dur şunları da keselim. Hı. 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 Bunları da keselim. Bol bol ağacımız olsun. Çünkü ev yapmam gerek. Bu kadar malzeme yeter bana. Kılıç yapmaya falan gerek yok. Hı. Şimdi şu yere şunu koy. Hı. Şimdi kesilme de göreyim hadi. Hadi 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 hop. Aha, kestim. Neyse neyse. Bu kadar ağaç yeter. Şunu da alalım.
Aa, düştüm. Düştüm ya. Neyse şimdi açık alana gidelim. Buraya ev yapamam. Burası zombi mağarasıydı. Ya zombiler de tam yap mağarasını koyacak yer bulmuşlar buraya. Neyse buraya ben ev yapacağım. Hı, şimdi dur şunu aç. Şuraya gel. Şunu al. Çat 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 çat. Oo. Kaç tane şeyimiz oldu? Tamam. Şimdi ev yapalım. So- kılıç yapmaya gerek yok çünkü sopam benim kılıcım olur. Sopa da güzel, güçlü bir alet. Şimdi kılıç yaparsam bana ev yapmaya malzeme kalmaz. Topraktan evi de yıkar zombiler. O yüzden böyle bir ev yapalım. Hı, şöyle şöyle. Diğer odaları yerin altına doğru iner zaten. Dur. Bir tane bir tık daha uzatalım şuraya doğru. Dur. Aman. Yanlış yere koydum. Kapımız da var zaten üç tane. Ya Allah'ım ya niye yanlış yerlere koyuyorum ben bunları ya? Hep çiçekler yüzünden. Ha, koy buraya bir tane yok ya. Aa, buraya bayağı geniş oldu ya burası. İyiymiş böyle ya. Şöyle şunlardan döşe. Ha, çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Hop. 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 Ha, şöyle hop. Hop. Hoppala. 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 Buradan odun artarsa şey de yaparız. Kılıç da yaparız. Ama önce ev daha önemli. Ha, şöyle. Bu böyle basit küçük bir ev olacak ama bunu geliştirebiliriz. Ha şimdi. Hoppa. Hoppa. Çıkamıyor mu? Hop koy şunu. Heh, bir tane buraya, bir tane buraya. Şuraya, şuraya, şuraya. Ha, buradan her yere koyabiliyorum. Ha, odun kalmadı.
Ne yapacağım ben şimdi? Ha, odunum bitti. Bakayım. Yapabileceğim bir şey kalmadı mı? Hayır, olamaz. Bakayım. Hemen şurayı kırayım da kapımı yerleştireyim bari. Hem oradan iki tane odun kazanmış olurum. Hı. Merdiven. Neyse, şu merdiveni de alayım da. Beni görmesinler. Yarın sabah ne yapacağımı söyleyeyim bari. Şuna bakalım. Hı. Yarın sabah olduğu zaman şey yaparız. Şuradan şu ağacı da bir tane de şuradan bir ağaç daha keseriz. Ama nereden keseyim, dur bir onu planlayalım da. İnek var orada. Ha, iki tane daha varmış bundan. Ha, önemli olan şu mağaranın içinden kimsenin çıkmaması. Şunu şunu şuraya koy. Hop. Allah.
Hı. Ay şunu bu. Hı. Acaba bunu buraya koyabilir miyim? Hı, tamam. Aa, aklıma fikir geldi. Şunu şuraya koy. Buraya. Şuraya. Şuraya. Şuraya ve, ve şuraya. Sonra geri gel buraya. Buraya. Sonra. Hı. Hı. Aa. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar yaptım. Ama daha sonraki videolarım, bundan sonraki videomda daha bunun ikinci bölümü olacak. Minecraft e, tam bir seri olacak. O yüzden bir sonraki videomu kaçırmayın. Kan- bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Hep ve özellikle de kanalıma abone ol, Ebubekir Oruç kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.